Merhaba, bugün sizlere gördüğünüz gibi sadece üç malzeme ile muhteşem bir kurabiye tarifi veriyorum. Bulut kurabiye yapacağız birlikte. Ayrıca şeker yok, un yok, yağ yok. Sadece bitter çikolatamız, yumurta akımız ve kabartma tozumuz var. Yumurta akı üç adet yumurtanın akını çıkarıyoruz. Sadece beyazlarını kullanıyorum. Sarılarını ayırdım. Beyazlarını bu kurabiyemde kullanacağım. seksen gram bitter çikolata kullanıyorum. Ve bir tatlı kaşığı kabartma tozu kullanıyorum. Yarım paketten biraz fazla geliyor. Ama bir paket de fazla geleceği için o yüzden bir tatlı kaşığı olarak ölçebilirsiniz kabartma tozunu. Şimdi öncelikle yumurta akımı karıştırma kabıma alacağım ve güzelce mikserle çırpacağım. Sonra üzerine kabartma tozunu da ekleyeceğim ve ikisi krem şanti kıvamına gelene kadar çırpmaya devam edeceğim. Evet, çırpmaya başladım. Gördüğünüz gibi köpürmeye başladı. Kabartma tozumu da ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Evet, yumurta beyazım istediğim kıvama geldi. Gördüğünüz gibi bu şekilde krem şanti kıvamında tamamen. Şimdi ise bitter çikolatalarımı benmari usulü ocakta eriteceğim. Evet, benmari usulünü size tekrar gösteriyorum. Öncelikle tencereye ya da benim gibi bu şekilde tavada kullanabilirsiniz. Su koyuyoruz. Ocağın altını yakıyoruz. Üzerine de ısıya dayanıklı bir kap koyuyoruz ve çikolatalarımızı bu kabın içine erimeleri için bırakıyoruz. Şimdi bu kapta kendilerinin, kendi kendilerine erimelerini bekleyeceğim. Bu arada çikolatalarım erirken fırınımı yüz yetmiş dereceye ısınması için ayarladım. Evet, şimdi eritmiş olduğum çikolatamı yumurta beyazlarıma yavaşça ekliyorum. Şimdi bu köpük kıvamını kaçırmamak için çok yavaş yavaş spatula ile yumurta beyazlarına yedireceğim çikolatayı. Bu aşamada kesinlikle mikser kullanmıyoruz. Çikolatalarımızı ekledikten sonra gördüğünüz gibi sadece spatula ile ya da tahta bir kaşıkla yavaş yavaş karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hala köpük kıvamında.
Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi artık yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alabilirim. Fırınımı zaten yüz yetmiş dereceye önceden ayarlamıştım ısınması için. Kurabiye hamuru kıvamı değil aslında bu, bir köpük, sıvı bir köpük kıvamı. O yüzden sadece bir kaşık yardımıyla alıp direkt tepsiye kurabiyelerinizi dizebilirsiniz. Bu şekilde benim gibi yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi on adet bu şekilde kurabiyem çıkacak. Bir yemek kaşığı ile koydum kurabiyelerimi, gördünüz. Hiç özen göstermenize gerek yok. Kaşıktan olduğu gibi tepsiye alabilirsiniz. Şimdi fırına verme zamanı. Evet, kurabiyelerim fırına giriyorlar. Yaklaşık on iki on üç dakikada pişecekler. Fırından fırına farklılık göstereceği için siz yine de on dakikadan sonra kontrollü şekilde pişirin. on on beş dakika arasında zaten pişmiş olacaktır. Evet, kurabiyelerim pişti ve fırından aldım servis kaseme. Gördüğünüz gibi harika gözüküyorlar. Tam on iki dakikada pişti kurabiyelerim. Kıvamı ve rengi böyle olduğu zaman siz de alabilirsiniz fırından. Şöyle göstereyim size kıvamını. Puf puf, yumuşacık kurabiyeler elde ettim. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Hepimize afiyet olsun.